Usta bunlar bir şey yapacak. Bizim hastaneye adam koymamız lazım.
Koyduk, merak etme.
Bunlar kafayı takmış Yavuz komutanıma, durmayacaklar usta.
Kalkınca ne yapacağını biliyorlar. Korkmakta haklılar.
Usta sen nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Yavuz komutanımı öldürecekler diyorum.
Kopuk. Sakin ol. Otur şuraya. Buradan kalkarsan seninle bütün ilişkimiz biter. Bizim işimiz sakin olmak, akıllı hareket etmek. Unutma, artık asker değilsin. Asker düşmanla, teröristle mücadele eder. Biz dost gibi görünenle savaşırız.
Tamam usta haklısın ben. Ben ne yapayım, tutamıyorum kendimi. Benim hayatımdaki en değerli şey Yavuz komutanım.
Biliyorum. Her işin bir çözümü var. Az sabır.
Nermin, hastayı M R'a götürecektim, odasında yok.
Edem'i götürdüler ya.
Kim götürdü?
Bilmem.
Neredeyim ben?
Son yolculuğundasın. Kendini yorma sakın.
Götürmüşler adamı. Kimse görmedi mi? Gözünüzün önünde alıp götürmüşler. Nasıl görmezsiniz? Kamera kayıtları nerede tutuluyor?
Birinci katta Sayın Savcım.
Gidelim hemen. Siz de Emniyet Müdürlüğü'ne haber verin.
Peki Sayın Savcım.
Geldik, hadi indirelim şunu.
Neden bu kadar uğraşıyoruz anlamıyorum. Kafasına sıkardık. Bitti gitti.
Cesedin bulunmasını istemiyorlar sanırım.
Herhalde.
Beyler selamun aleyküm.
Hayırdır birader?
Allah'ın selamını verdik. Almayacak mısınız?
Defol git lan. Manyak mısın nesin?
Sizi delik deşik etmeden o adamı bırakın. Ben de canınızı bağışlayayım.
Şekil misin lan sen? Canına mı susadın? Daha fazla canımı sıkmadan hadi bas git.
Bak sonra duymadık deyip gücenmek yok.
Deli lan bu. Sık şunu kafasına.
Biraz delidir ama özünde iyi adamdır. Atın silahları. Atın! Kelepçeli at arabaya şunları. Gelip alacaklar.
Ustam kusura bakma, ben bunlara iki tane çakmadan duramam. Komutanıma ateş eden adamlar arasında var mıydınız?
Yok abi asla. Bize sadece gidin lan dediler. Hastanede dediler.
Ulan ben senin gırtlağını...
Kopuk!
Ustama dua edin. Canınızı bağışlıyorum.
Acele et. Yavuz'u götürmemiz lazım. Bir tane de arabada var. Hastaneye haber verin, Yavuz emniyette. Derya Hanım oradaydı. Şimdi ortalığı ayağa kaldırmıştır.
Usta.
Merak etme. Emniyettesin.
Neredeyiz?
Yoldayız. Sıkıntı yok.
Komutanım iyi mi?
Acele et. Her an her şey olabilir.
Tamam usta, tamam.
İleri sar. Dur. Oradalar. Hemen kimliklerini belirleyin. Nasıl çıktıklarına da bakın. Kayıtta vardır.
Bir bakar mısınız Sayın Savcım?
Ne oldu?
Az önce emniyetten aradılar. Yavuz Karasu güvendeymiş.
Nasıl yani?
Adamları bulmuşlar. Yavuz Karasu'yu başka bir yere naklediyorlarmış.
Nasıl bulmuşlar ya? Nereye naklediyorlarmış?
Bir bilgi vermediler.
Durumu iyi mi peki? Emin misin?
Evet.
Allah Allah. Nasıl bulurlar ya? Biz daha yeni tespit ettik adamları.
Bilmiyorum Sayın Savcım.
Ağır badire atlatmış.
Atlattı değil mi?
Uyutmaya devam ediyoruz. Geçmiş olsun. Hastanın kayıtlarını gönderdiniz mi?
Evet doktor bey. Laboratuvara ilettik.
Acil koduyla girin. Bana da haber verin.
Tamam doktor bey.
Komutanım. Komutanım aç gözünü. Sarıl yine kupa. Kardeşim de bana. Ben de sana komutanım diyeyim. Sonra sen bana kız. Komutanım böyle hasta yataklarında yatmak sana hiç yakışmıyor.
Komutanım aç gözünü.
Bizimki yalnız kurttu. Şimdi yaralı kurt oldu.
Ey Nesimi, can Nesimi, yoldan mihmani. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme.
Başım sağ olsun.
Vatan sağ olsun komutanım.
İyi misin?
Yaşamaya çalışıyorum işte. Ama seni gördüm daha iyi oldum be komutanım.
Nazlı nasıl?
Hala aynı. Bir hafta geçti. Yoğun bakımda. Hiçbir şey değişmedi.
Erdem komutanım nasıl?
Dağ gibi komutan döndü enkaza. Bize çaktırmıyor ama içine içine ağlıyor. Ben biliyorum.
Bir göreyim.
İyi yaptın. Bizimkiler de burada.
Tamam tamam onları da görürüm.
Benim bir hastaneye gitmem lazım. Erdem komutanla beraber dönüşümle hastaneye gidip geliyoruz. Nazlı'yı yalnız bırakmamak için.
Tamam, benden de selam söyle.
Bir kendine gelse neler söyleyeceğim komutanım.
Olsun, sen yine de söyle.
Söylerim.
Ver.
Komutanım.
Ne oldu?
Size yeni bir lojman ayarladılar. Evden çıkan özel eşyalarınızı ve adli tıptan gelen eşyalarınızı odanıza bıraktılar.
Sağ ol.
Çok güzelsiniz. Nasıl bırakıp gittin beni? Nasıl bir başıma bıraktın be Güler? Nazım iyi olunca ben onu nasıl diyeceğim? Annen yok. Annen artık yok, ben nasıl diyeceğim?
Kaderde komutanımı ağlarken görmek de varmış.
Hep sen ağladın mı Yavuz? Biraz da biz ağlayalım. Ayaklanmışsın.
Ee, birileri ayağa kalkacak ki diğerlerine kaldırsın değil mi? Başımız sağ olsun komutanım.
Vatan sağ olsun. Yeter ki vatan sağ olsun.
Otur komutanım.
Sen nasıl dayandın bu acıya Yavuz? Nasıl başardın?
Bir şey başaramadım komutanım. O acı hep orada. Hep olacak. Sızısı hep kalıyor.
Hani evde yalnızsındır. Tek başına başın ağrır. Kıvranırsın, bir acı vardır bir de sen. Sonra dostlar gelir. Sonra arkadaşların gelir. Kah küh derken onlara dalarsın. Geçti sanırsın ama o ağrı hep oradadır. Hissetmezsin. Sonra dostlar gider, bir acı kalır, bir sen kalırsın. Biz bu acıların kitabını yazdık komutanım.
Bundan sonra da ben yazacağım Yavuz. Güler'e mi üzüleyim? Nazlı'mı mı düşüneyim? Peşine mi düşeyim? Ne yapacağımı bilmiyorum.
Komutanım benimle bir gelir misin?
Nereye?
Dışarı, hemen dışarı. İşte ben bunu yapıyordum komutanım. Ne zaman canım sıkılsa bir Türk bayrağı bulup onu izlerdim. Oh derdim. Bütün acılarım, ağrılarım geçerdi. Tamam, sevdiklerimizi kaybediyoruz. Ama şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Bu her şeye değer. Şunun güzelliğine bak komutanım. Hep beraber bunu da atlatırız deyişine bak. Sizin çektiğiniz ne ki? Biz neler çektik deyişine bak. Bu kim?
Bu adam kim biliyor musun? Sarı komutan. Bizim komutanımız.
İnsanın içi huzurda olmuyor mu komutanım? Bir umut, bir mücadele isteği vermiyor mu?
Vermez mi Yavuz? O bayrak baki, biz faniyiz.
O zaman mücadeleye devam komutanım.
Eyvallah. Sonuna kadar.
Hoş geldin komutanım.
Sizi burada görmek ne güzel.
Özlemişim aşık.
Komutanım. Bunlar da yeni aslanlar komutanım. Time yeni katıldılar. Biri Yiğido, biri Efe.
Biri Sivaslı, diğeri İzmirli mi?
Aynen öyle komutanım. Size hep anlatıyorlar komutanım. Şeref duyduk.
Hadi bana müsaade, siz biraz yalnız kalın.
Tamam komutanım. Geliyorum.
Ne iyi ettin de geldin. Seni görmek onlara çok iyi geldi.
Seni görmek de bana iyi geldi.
Üstümüzde kara bulutlar dolanıyor Yavuz.
Dağıtırız, canını sıkma.
Seni bekliyorlar. Gitmeden görüşelim.
Tamam.